Sizi üçkağıtçılar sizi. Yürüyün kızlar, yürüyün, paralarınızı alın.
Sen haklıymışsın. Adamlar üçkağıtçıymış.
Söylemiştim demeyi sevmem ama söylemiştim.
Sana ikinci kez teşekkür borçluyum. Daha önce kendi başkanlık seçiminde benim için feda ettin. Şimdi de beni bu dolandırıcılardan korudun. Nesin sen? Benim kurtarıcı meleğim mi?
Ortak! Pişt, pişt, ortak küçük efendi sana diyorum. Bu işi de hallettik. <laughs> Oo! Kalbin Ece, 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 Ece diye dolu dizgin atıyor. <laughs> Neyse bu işi çözdük. Benim gönlüm rahat. Gönlüm rahat olarak gidiyorum küçük efendi. Arrivederci. <laughs>
Tekrar görüşeceğiz dedi ve gitti.
Zavallı Eris. Hala sizi yenebileceğini sanıyor.
Ne güzel, okulun yönetimi tekrar sizin elinize geçti. Her şey eskisi gibi Büyük Cin.
Vay canına. <laughs> beş yüz yaşında bir delikanlısın sen büyük cin. O cadıyı tek başına yere serdin ha. <laughs>
Abartma Cino, abartma.
Sen olsaydın Eris'i tek başına haklayamaz mıydın Cino?
Ee, ben mi? Ee, şey ben zor olurdu ama yapardım. Ne yani, bana inanmıyor musunuz? Tamam. Şimdi sandığı açacağım ve bunu size ispatlayacağım. Elis cadısı karşıma çıkacak ve ben onu <laughs> alt edeceğim. İşte açıyorum.
Cino dur, ne yapıyorsun?
Cino, sakın, sakın öyle bir şey yapma Cino.
Cino ne yapıyorsun? Cino!
Cino asla.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Ne? <laughs> Sandığı açacağımı zannettiniz değil mi? <laughs>
Bizi çok korkuttun Cino. Seni de ceza olarak o sandığın içine göndersem iyi olacak.
Yok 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 büyükcüm, ben sadece şaka yaptım dedim ya. Sakın beni sandığın içine göndermeyin büyükcüm, ben çok korkarım. Ben kapalı yerlerde kalamam. Bende kapalı yerde kalma korkusu var. Klostrofobi var. <laughs>
<laughs> Şuna bakın şuna, nasıl da korktu. Şaka yaptım şaka. <laughs>
Korkak Cino, korkak Cino, korkak Cino, Cino korkak.